Şimdi ben de buradan diyorum ki, eğer bunu söyleyen Müslümanlar diyorlarsa ki teravih diye bir namaz yoktur bütün bunlardan sonra, bu fakir de Allah'ın inayetiyle onlara diyor ki buradan, gelin istediğiniz yerde bu meseleyi konuşalım. Ama konuşmak için birkaç tane ricam var. Bir, eğer çıkacaksak bir Bayındır Hoca gelecek. İki, onun tezkiye memurluğuna soyunan İslamoğlu da yanında olacak. İkisi birlikte gelecekler. Birinci şartım bu. İkincisi, yanlarında Kur'an-ı Kerim dahil hiçbir kitap olmayacak. Madem ki bunlar allamedir, ulemaya meydan okuyorlar, yanlarında Kur'an dahil hiçbir şey almadan gelecekler. İlimleri neyse ortaya koysunlar, görelim. Üçüncü şartım, çıktığımız yerde sunucu kadın olmayacak. Dördüncüsü, ayeti kerimeler okunurken ayak ayak üstüne Bayındır Hoca atmayacak. Çünkü وَمَنْ يُعَظِّمْ شَعَائِرَ اللّٰهِ فَاِنَّهَا مِنْ تَقْوَى الْقُلُوبِ. Rabbimin ayetleri okunurken ayak ayak üstüne atılmasına müsaade etmeyiz. Eğer bu şartları yerine getiriyorlarsa, kabul ediyorlarsa yerlerini kendileri ayarlasınlar. İstedikleri yerde, ama mutlaka Bayındır Hoca'nın tezkiye memuru İslamoğlu da orada olacak. İkisiyle birlikte Allah'ın inayetiyle şimdi o devam edeceğim diğer bütün soruları Allah'ın inayetiyle cevaplamaya varız. Ulema mı doğru söylüyor yoksa bunlar mı? Bunların yaptığı şudur: ey millet, mezheplere güvenmeyin, Buhari'ye güvenmeyin, Müslüm'e güvenmeyin, ulemayı atın, sürün gitsin onlar. Ortada bir biz varız, bir de adına konuştuklarımız vardır. Madem ulemaya bu kadar taan ediyorsunuz, işte buyurun. Tek şartımız, yanınızda kelamullah dahil hiçbir kitap almadan buyurun gelin, Allah'ın inayetiyle bu meseleleri konuşalım.